Zalımdan yar olur mu?
Sözünde hiç durur mu?
on iki ay dört mevsim.
Olur mu? Ah aman aman hem diye ağlar duman. İsmail gavur kızı.
Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar aslan kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk canım.
Ne arıyorsunuz? Halleriniz, keyifleriniz iyidir inşallah. Vallahi beni soracak olursanız halim ve keyfim on numara beş yıldız, on numara bir video çıkarttım arkadaşlar. Biraz heyecanlıyım. Biraz da böyle bayağı bir eğlendim o videoda. Böyle modum, moralimi, motivasyonumu topladım aslan kardeşlerim. O yüzden böyle çok neşeliyim, eğlenceliyim. Bugünkü video içinde arkadaşlar bir tane TikTokçu kıza denk geldim. Ya artık herkes TikTok çekiyor arkadaşlar. Herkes isminin başına T T koyuyor. Ne bileyim TikTok falan filan koyuyor. En azından benim için de içerik oluyor aslan kardeşlerim. Kızı bir trollemişim, kızı bir trollemişim. Ben de yayınlarını al, ben de seninle beraber oynayayım. Yayın aç, ben seni ünlü edeceğim falan filan diye. Tabi bakıyorlar tipimize arasında dedim salağın teki, kim inanır buna? Beni iplemeden sonra gerçekten YouTuber olduğumu öğrendiler arkadaşlar. Nasıl şok oluyorlar. Videoda nasıl eğlenceli anlar geçiyor arkadaşlar. Video sizlerle. Videoya geçmeden önce kardeşlerim, bildirim gelir gelmez siz o beğeniyi atıyorsunuz ama bazen unutan kardeşlerim oluyor. Sizlerden ricam videoya geçmeden önce bir tane beğeni atarsanız sevinirim. Abone olmayan kardeşlerim varsa da kanalımıza abone olmayan, bizleri takip etmeyen kardeşlerim varsa da takip ederseniz memnun olurum. Videoyu sevdiklerinizi de paylaşın arkadaşlar. Eğlenceli güzel bir video oldu. Fazla vaktinizi almadan videoya geçelim. Umarım bu videoyu el birliğiyle arkadaşlar on bin beğeni yaparız. Ben inanıyorum ya. Ben kitleme inanıyorum arkadaşlar. Ben Rohan ailesine inanıyorum. Bu video hemen on bin beğeni olacak. Öpüyorum hepinize. Hadi videoya geçelim.
Hmm.
Bacacılar yüksek yapar bacayı. Şimdiki kızlar pupçuda bulur. Kocayı da karap. Aha ne güzelsin karap.
Eyvah bu kim?
Sırmada saçlı karap.
Dört numara galiba.
Yar ben sana neler alam.
Yandık yine ya vallahi bak.
Eşleşmeden hiçbir zaman normal birisi gelmiyor ki zaten.
Vallahi.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Vallahi bilmiyorum kanki. Damla.
Ne demek?
Aleykümselam. Ben de tümü açık sandım vallahi.
Efendim.
Nasıl şuraya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Sesim geliyor mu takım? Selamünaleyküm diyorum beş saattir. Ana benim
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor geliyor.
benim benim hoparlörüm kapalıymış. Kusura bakmayın arkadaşlar, iyi oyunlar.
İyi. Başımıza bela oldu.
Let's fight together.
Aynen öyle abim.
Arkadaşlar ben dört numarayım.
Ha, ismi Ankaralı Orhan.
Ankaralı Orhan.
Tamam, tamam reis.
Hı.
Ha, karıştırmayın ha. İyi oynayan gamer olan.
Tamam kanka tamam.
Gamar.
Arkadaşlar, arkadaşlar nereye atlayacaksınız?
Nereye atlayacağız?
Vallahi bilmiyorum.
Gelin arkadaşlar ben atlayayım. Siz kararsızsınız.
Nereye atlayalım kanki Bihter?
Ben nereye atlayacağımı biliyorum ben. Ben nereye atlayacağımı biliyorum.
Nereye atlayacaksın?
Bilmiyorum. Bakacağım dur. Ee,
İyi bak.
Etkinliğe gitsene kardeşim, etkinliğe.
Hemen ölmeyelim. Sakin bir yere atlat.
etkinliği atlatayım. Sen kimsin?
Tamam hadi öyle bak.
Hemen ölmeyeyim, sakin bir.
Bir,
Oo.
Evet.
Kesin öldük bu arada.
bir numara bir.
Bir numara.
Ben
Aa!
Bence de.
konuşuyorum Bihter.
TikTok Bihter diyorlar. Sen to toksikçi misin kız?
Evet.
Ay takıma ünlü fenomen geldi. O zaman şöyle yaparız.
Yandık.
Ee, nereye atlarız? Arkadaşlar arkadaşlar bakın Sevenli'ye gidelim, tamam mı?
Yandık yandık.
Tabancalarımızı alalım oradan. Tam oradan da etkinliğe gideriz. Nasıl taktik? Bence çok güzel.
Güzel, güzel, güzel. İyi hadi bakalım.
Tamam güzel. Okudum, kabul ediyorum.
Alan dışına götürecek bizi galiba.
Yo yo Sevenli'ye ineceğim.
Hiç sevmedim ama tamam.
Sevenli'ye ineceğim.
Alan dışına atar bu arada.
Yaşlar kaç?
otuz benim, otuz.
Oha otuz.
on sekiz.
on sekiz oha.
yirmi sekiz bende. Sen kaç yaşındasın?
yirmi sekiz. Ben de otuz dört buçuk.
otuz
Maşallah abime.
Buçuğu da var ha.
dört buçuk.
Buçuğunda mı var?
Ya şimdi doğum günüme altı ay var biliyor musun? O otuz dört dersem yanlış bilgi vermiş olurum.
Ne kalmış ki şurada?
otuz beş dersem de yanlış bilgi vermiş olurum. Ondan otuz dört buçuk diyorum yani.
Anladım anladım.
Anladın? Sen çok zeki bir kızsın. Sen kimdin?
İyi kardeşim.
Şey misin? Alabaz mısın?
Yok ulan ben kız mıyım? Manyak.
He sen.
<laughs>
Ne?
Manyağa bak amına koyayım.
Alabaz, Alabaz ne la?
Mustafa seni kız yaptı.
Alabaz ne?
Kardeşim soy ismim bu benim. Soy ismim.
Ha.
D P görürseniz işaretler misiniz?
D P'yi görürsem işaretlerim, tamam.
Tamam tamam kanka.
Tamam.
Ya TikTokçu sen sen şey misin? Yayında mısın kız?
Hayır.
Ha. Ne zaman ya ne zaman yayına giriyorsun?
Şu an değilim. Öğlenleri açıyorum on iki.
Öğlenleri on ikide. Erken değil mi? Sabah altıda aç.
Aa. Yok ya.
Bakayım saat kaç? Ana sen yayını yeni mi kapattın o zaman?
Evet.
Ya şey be.
Kaçırdım.
İki buçuk üç. İki buçuk on. Yedi buçuk on. Limon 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 çat çat. Ben de alsana la, ben türkü mürkü söylerim senin yayınında.
Oğlum Ankaralı.
Beni de alsın. Be, ben de fenomen olayım ha.
Hemen ban yer.
Sen olma olamazsın lan.
Hemen.
Banyo.
İki buçuk on. Yedi buçuk on. Ben mi bam yerim? Ha. La bak ben ben bir TikTok hesabı açsam bak açayım, ben bugün açayım, yarın sabah on bin olurum. Ertesi gün yüz bin olurum.
Hı hı.
Sonraki gün bir milyon olurum.
Siktir.
Aynen.
Siktir lan.
Aynen aynen.
Benim tanıdığım, benim tanıdığım fenomenler var. Ben giderim onlara derim, ben de video çek derim. Hemen şey yaparlar.
Kim mi senin tanıdığın?
Kesin.
Kimi tanıyorsun?
Barış, Barış G.
Kesin.
E, Barış'ı tanımayan mı var? Bir zahmet tanı yani.
E, e, ben şeyi de tanıyorum. E, Kaos Tabutçu.
Hmm.
O kim lan?
Olabilir.
Var ya ölü gömü arkadaş. Onları tan. Ben derim fenomen yapın, ünlü yapın derim.
Olabilir.
Beni fenomen yaparlar.
Git söyle yapsınlar o zaman.
Vay be.
Ben bak bak benim Barış G ile aramdaki samimiyeti siz bir bilseniz oha dersiniz. Ben geçen Barış G'nin gitti son videosuna yorum yazdım. İlk ilk yazdım, kalp atmış.
Hı hı. Aynen.
O
Bir de karı.
Samimiyiz ya.
Nerelisin sen? Şiven var. Nerelisin?
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Ee, ben aslen Sivaslıyım ama bir de bir de Ankaralı yazdım ismimi.
Vay niye? Ankara yaptın?
ne?
Ne bileyim salaklar anlamaz Sivaslı olduğumu diye Ankaralı yaptım.
Allah Allah.
Ama kardeşim şivesi Ankara ama.
Ha,
Ankara'ya benziyor.
Ankara, hayır ya Ankara şivesi değil.
aynen.
Hiç Ankara ile alakası yok şivesi. Sivaslılar böyle mi konuşuyor yani?
He, Sivaslar böyle konuşuyor.
Yok, konuşmuyor böyle ya. Hayır.
Aha ne güzelsin.
Hayır, bizimle dalga mı geçen abla?
Yo ben ne dalga geçeyim Allah ya.
Bilmiyorum, biraz dalga geçiyor gibi geliyor ama.
Yo arkadaşlar benim otuz üç yaşında adamım ben. Ne dalgayla malgayla işim olur ya benim. Ne dalgayla dümenle işim olur.
Hadi nereye oynayacağız? Burası bitti.
Hadi oyn oynayalım hadi.
Ki. Alabaz, Alabaş.
Bu arada alan dışı.
Alabaz, Al Alabaz'ı ben söylüyorum sana.
Buyur gel.
Alabaş değil mi? Alabaş değil mi? Alabaş.
Mustafa sana Alabaş diyor ya, çok iyi değil.
Oğlum alabaz de alabaz. Manyak mısın?
Vallahi Alabaz diyemiyorum la.
Va
Alabaş diyeyim sana ben.
Mustafa de kardeşim.
İ-
Mustafa de boş ver. Mustafa de sen.
Alabaş nedir ya?
Alabaş bizim köyde köpek vardı.
Vallahi lan.
Kangal.
Koy koy. Oğlum köpek miyim lan ben?
Vallahi bizim de
Yo la.
bizim de vardı, aklıma geldi de diyemedim arkadaşıma.
Siz niye gülüyorsunuz? Adam bana köpek diyor.
Oğlum. Oğlum ben sana bir, bir şey diyeyim mi lan Alabaş? Oğlum ben de şeytan kılı varmış biliyor musun? Kızlar beni çok sever ha.
Siktir lan oradan.
Vallahi ben de şeytan kılı varmış.
Ama Alabaş çok iyi değil mi?
Alabaş.
Alabaş dedi lan adam bana. Köpek
Kardeş.
Abi sana köpek demeye çalışıyor.
miyim lan ben?
Bak oraya üç dürbün bıraktım, bunu al. He.
Ay tövbe tövbe.
Bırak, var bende var.
Amcaoğlu.
Allah'ım.
Amcaoğlu bak şurada araba var. Sen arabayı al, bende ehliyet yok.
Buyur amcaoğlu.
Sen arabayı al. Bak şurada.
Oğlum ben senin uşağın mıyım? Gitsene.
Kardeş ben araba süremiyorum.
Dur ben bulup geleceğim araba.
Lan ben sana info attım ya, sen nereye gidiyorsun? Bak info info. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bak.
Oğlum şurada, burada var kardeşim.
yedi
Burada var. Dur bekle, acele etme lan.
yedi altmış iki var mı?
Bırak onu orada bırakalım Mustafa gel.
Aman güzelsin karam.
Dur geleceğim geleceğim.
Ya sen, ben sana şey diyeyim
Arkanızdan
yedi altmış
bak.
geleyim ki.
iki var mı?
Bak e, neydi e, neydi ne lan bu bitter he. Şey TikTokçu.
Efendim.
Sen beni yayınına alsana la. Beni de ünlü etsene la.
Olamam. Senin bu çeneyi duyan herkes kaybolur.
Ben ünlü olsam ben ünlü olsam ben seni yayına alırım
Ya aynen öyle vallahi kaçar.
İki dakikada.
la. Meşhur ederim seni.
Hmm.
İki dakika başım var.
Herkes kaçar yemin ederim.
Abi
Sen ünlü ol da ondan sonra konuş öyle şey.
ben zaten ünlüyüm. Barış G benim yorumuma kalp attı.
Hmm.
Arada biri
Eyvah ünlü olmuş.
çok normal bir şey bence.
Ara, araba alıp geliyorum hemen.
Yüksek
Hadi al da gel.
Okey.
yapar bacağı.
yedi altmış iki var mı?
Geliyorum geliyorum kanka.
Ama bak ben espri yaptım.
Vallahi bende yok ya.
Ben espri yaptım. Sen güldün de aynı TikTokçu.
Aa, evet o güzeldi bak. Alabaş mıydı?
He Alabaş Alabaş.
Ya biter sen de ha.
Ya Mustafa kanka kusura bakma da.
<laughs>
Oğlum manyak lan bu. Alabaş diyor. Köpek miyim lan ben?
Bir de diyor ya bizim köyde alabaşa köpek derler diye.
Yo yo benim bizim köy benim köpeğim vardı.
Bir de, bir de söylüyor ha.
Kangal kangal Sivas kangalı hakiki kırma mırma değil ha, ismi Alabaş'tı.
Aga be.
Allah Allah. Adama bak lan. Bırakın kızlar, gelin bunu bırakalım.
Kardeş sen esprikten de anlamıyorsun la.
Bence de.
Vallahi sen esprikten de anlamıyorsun ha.
Aynen.
Kardeşim köpek köpek diyorum bana.
Başım ağrıdı.
Sen sürsene vallahi benim de başım ağrıdı. Sür sür Damla abicim.
Ben de alsana amcaoğlu.
Gel hadi lan gel.
Oo ulan var ya.
Tamam abi dur.
Araba limuzin la.
Ana
Limuzini nereden buldun la?
çıkardım.
Zenginiz biz kanka.
Bot.
Ne oynuyorum la? <laughs> Ne oynuyorum ha?
Adam vurdu ya lan botu. Çaldı ya lan.
Ba sür sür.
Ben çalacaktım da kıyamadım yine hadi.
Ben süreyim. Bihter gel kanka. Gel kanka.
Abi ben sorayım mı?
Sür kardeşim buyur.
Ya ben süreyim.
Dur yanlış dur dur.
Limuzini sürüyorum.
Nereye gittin dur.
Dur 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 Orhan dur.
Bir de çocuğu bıraktı bir de bek.
Orhan dur Orhan.
Ya bine bas, bine bas. Bin bin.
Çık kanka çık. Gözünü seveyim çık.
Vallahi almam bak.
Çık çık.
Almam arabaya bin. Almıyorum vallahi vazgeçtim. Bak bin son.
Almazsan alma
Gel gel gel.
Son şansın.
Allah Allah. Senin arabanın mı kaldı?
Gel Mustafa bir de artık bin.
Dur dur.
Gel gel hadi sen benim arabama bin.
Damla gel.
Ya
Damla.
Ona vermeyecektin arabayı başta.
bu kız içerlendi ya. Gel gel bin bin.
Verdin işte.
Ya bu kız sen fakir misin ya?
Değil
Arabayı hemen gördü. Nasıl atladı bak.
Yok.
Değil.
Arabam güzel ama ha değil mi arkadaşlar? Benim arabam.
Aynen çaldın ya ondan.
Dur dur.
Ana alabaş vurdu lan. Çalıyordum tamam.
Çaldım vallahi son anda.
Kap kap arabayı kap arabayı. Oh.
Aha.
Hı.
Vallahi son anda çaldım. Vallahi vuracak ya, onu da vuracak. Diyorum
Vallahi
Baba.
vurmuyor.
ya.
Şeye git. Neye git bilmiyorum valla. Nereye git. Bizi vuramayacakları yerlere git. Etkiliye gitsene Cartalam.
Boş ver kanka. Yok yok gitmeyeceğim.
Aynen etkinliğe git. Sen nereye götürüyorsun bizi? Etkinlik solda kardeşim.
Abi
Alo.
Ben sürmüyorum.
alan dışı görmüyor musun?
Ben sürmüyorum valla. Tehlikeli bebe sürüyor.
Ha sen misin?
Ya valla çoluk çocukla oyun oynuyoruz ya.
Alan dışı abi.
Evet.
Kendine bak ya. Git bir yerlere Damla abim. Adam ara adam.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bihter ben de bir ara şey yaptım la.
Efendim.
TikTok, YouTube'cu, YouTube'cu şey yaptım. Yayın mayın yapıyordum ben de. Video video çekiyordum. İyi takipçim vardı, sıkıldım.
Oğlum seni kim izler lan Orhan?
Niye bu? Neden bıraktın peki?
Lo izliyordu.
Gerçi bu çeneyle sen yaparsın.
He yaparım yaparım. Sıkıldım ya. Ben YouTube'da sekiz yüz otuz bin takipçi yaptım.
Bırakmasaydın.
TikTok'ta üç yüz binlik
Hmm.
Yalan.
Ne?
takipçi yaptım. Instagram yüz altmış beş
Ne zaman oldu
Yanına çekiliyor
bin.
bunlar?
değil mi?
Adam var.
Adam var.
Aa adam var.
Girelim mi buralara?
Kurt mu ne bu?
Lan. Ne oynuyorum la?
Abi adam var.
Çok korkunç.
Ne oynuyorum la?
Info verin.
Bilmiyorum. Ses aldım.
Güzeldi güzel. Bravo lan.
Tek kişi miydi?
Aha.
Aa burada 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 tepede.
Aynen bak. Bekle bir dakika.
Tepedeymiş.
Dikkat et.
Allah belanızı vermesin.
Vuruluyorum.
Beni alsana. Orhan. Orhan beni al Orhan.
Kim? Kardeş vallahi kusura bakma, annem beni sarı kuzum diye seviyor. Ben her türlü çatışmadan kaçarım.
Oğlum adam beni bıraktı gidiyor lan.
Adam gitti lan.
Yanımdan gitti.
Kardeş.
Aa!
Vallahi.
Annem beni sarı kuzum diye seviyor. Vallahi ben gelmem ha.
Help
Damla sendeyiz.
Abi geliyorum bitirme.
Tamam
Bebek vur onların hepsini.
Bitirsin abi kendini.
tamam kardeşim gel. Sen alırsın onu.
Dur Abi biz
Ankara'nın yüz karasısın sen dört numara. Kaçışa bakar mısın?
Vallahi Sivaslı.
niye kaçtın ya?
Sivaslıyım dedi bir de.
Ayıp değil mi?
Sivaslılar adam olur adam.
Aynen aynen, ben adam değilim. Nasıl konuşuyorsunuz? Benim ne adamlığımı gördünüz? Sizi çatışmanın ortada bıraktım kaçtım.
Adama bak lan.
Adam değilsin zaten.
Bizi beni kaldır bari.
Dur dur. Herkes ölsün de öyle kaldırayım. Topluca kaldırayım.
Kaldıracak mı? Bence kaldırmaz.
Çağrı Kulesi'ne git gel zor oluyor.
Bence kaldırmayacak kanka.
Awesome.
Bence de kandırmaz. Boşuna.
Kaldıracağım kaldıracağım. La benim takımıma
Biz seni kaldır.
Onu da yapar bence.
fenomen gelmiş. Ben kaldırmam mı ya?
Aynen öyle.
Kandırmasın.
Bak.
Nerede bu?
Bu adam nerede?
Yukarıda galiba.
Beni ilgilendirmiyor.
Evin içinde mi?
Nasıl
Göremedim ha.
Orada bir yerde.
kaçtım ama? He?
Evin içinde mi?
Hayatımda öyle R görmedim.
Aa gördüm abi. Abi adam içeride.
Göremedim ben.
Aha.
Gördüm gördüm gördüm.
La TikTok Bihter ne güzel gülüyorsun la.
Süpersin.
Nasıl sandın abi? Gözünü seveyim ya. Bir salsana.
Vallahi ya. Tamam.
Canım
Bihter.
Dört numara yardım etsen onlara gidip de efendim.
sana.
Seni kaldırmaya gidiyorum la. Seni kaldırmaya gidiyorum. Bihter oyundan sonra ben seni e- ekleyeceğim ha.
Ha, tamam.
Soldan oynuyor. Niye öklüyorsun oğlum sen kızı?
Ama bizi bırakıp gittim bu arada.
Hayırdır?
Lan listemde bir tane ünlü fenomen olsun la.
La bırak bir dakika, ses yapma, adam var.
E,
Bu tek miydi acaba?
Nerede?
Listemde bir tane ünlü olsun,
Tekti
Sen ses banı yemiyor
ünlü.
galiba.
Ulan
musun?
I'm recalling a
Ben sövmüyorum ki.
oğlum Orhan'a Orhan'a bak nereye gitmiş.
Orhan böyle çok konuşuyorsun diye seni bildirmiyorlar mı?
Thanks.
Yo, bildirse küfretmedik sürece hiçbir şey olmaz. Hem ben ben P U B G'de P U B G'de Türkiye temsilcisinin cep telefonu numarası var.
Bir ara ben o kadar çok ses banı yiyordum.
Ben banmıysam açtırırım ki.
Hmm, aynen.
Siktir oradan.
Ya ben ne yalan söyleyeceğim. Vallahi ben ne yalan söyleyeceğim. Hepsinin vardı mı?
Bir de alan dışından kaldırmış beni.
Sen gel arabaya bin,
Gel de beni
Ya gelin
gel gel.
al arabanla.
şunları alalım gel.
Gel gel sen arabaya bin gel.
Şunun
Geliyorum geliyorum kanka
Allah aşkına ya.
yapacağı işe tüküreyim hemen.
geliyorum.
Gel.
Arabaya da çaldı gitti. Arabaya da çaldı gitti lan.
Sen gel arabayla bana.
Vallahi ya.
Sen bana doğru gel, ben sağa doğru gidiyorum gel.
Geliyorum.
Gel gel Damla gel abim Damla gel.
Bak görüyor musun?
Allah'ım.
Kız zengin arabasını gördü nasıl biniyor hemen. Bihter kaçta yayın açıyorum?
Karan.
Ben de geleyim senin yayınlarını izleyeyim. Kız yüzünü müzünü gösteriyor mu?
Hı. Hayır, P U B G yayın açıyorum. Ay inceliyorum. V S falan.
P U B G. P U B G yayını mı açıyorsun?
Evet,
Bu yemin ederim konuşacağına adam vursaydı yemin ederim şu an e-sporcu olurdu.
Evet.
Kardeş bende iki tane ölü var yeter.
bence de.
Benim K'den bir yirmi beş. Daha fazlasına ihtiyacım yok.
Senin arkadaşların yok mu? Niye tek başına girdin sen?
Ben genelde ben genelde fotomatik çiftleşmeden giriyorum.
Aa! Ay!
Gel gel.
Vuruluyoruz.
Ha vurdular vallahi kız.
Ha.
Kızı vurdular la.
Dur, bizimkilere git çabuk.
Kızı vurdular la oğlum ya.
Yetiş yetiş yetiş.
Ulan var ya fenomeni vurdular la.
Ay.
Ah bu dört numara beni mahvetti.
Vallahi bıraktı gitti ya lan. Bak ya.
Abi ne yapıyorsun ya? Kızı öldürdün.
Ben öldürmedim, o kendi öldü.
Ayıp değil mi?
Ben ben mi sıktım kafasına?
Ya ne yapıyorsun? Or Ora sen ne yap?
Ben yine kaçıyorum, hadi
Adamın
Ama
görüşürüz.
bıraktım gitti.
onun suçu yok ya.
Kaçtı değil mi? Kaçtı değil mi?
Götürüyor da beni de.
Benim suçum yok.
Evet kaçtı.
Kızı kızı koltuktan çektiler kardeş.
Kaçtı değil mi?
Evet.
Damla kal burada.
Git git erkeklik yap, git git sen vur vur.
<laughs>
Erkeğim benim ya. Git.
Vuracağım merak etme.
Tabii onları destekle sen de.
Merak etme.
Arkadaşlarım yerde koymazlar kanımı.
Geliyor geliyor önünde.
Hadi bakalım be.
Süpersin ya.
Aldım.
Süpersin. İşte bu bak.
Aferin la.
Süpersin.
Sakin.
Ha, adam var adam var. Arka atıyor arka atıyor. Damla.
Abi dur dur.
Hile, hile kesin hile.
Ana beni de vurdular. Stop stop.
Aa Orhan da gitti.
Ay gel gel burada.
Bot başına oynuyor.
Aa.
Abi.
Alabaş.
Eren bana oyna.
Aldım aldım.
Alabaş geldi geldi.
Bana oyna bana oyna.
Alabaş çok kalabalık
Geldim geldim.
Süpersin.
geldi. Alabaş kaç kaç.
Dur la bir dur.
Alabaş ben nasıl kaçtım, sen kaçamıyorsun ha.
Dur la kaçacağım dur.
Sen de sus, başımın etini yedin sus.
Alabaş kaç kaç.
Dur bir kardeşim kaçacağım dur la.
Öldün zaten. Allah rahmet eylesin.
Alabaş kaç, ben vallahi eksi yiyeceğim Alabaş.
Allah rahmet eylesin.
Damla. Dur lan bir dur dur sakin ol dur dur.
Oğlum ya ben.
Adamların hak. Dur lan bekle bekle bekle.
Ulan benim ölüm de karşıda bana bakıyor arana.
Bekle kardeş.
Sen arabaya bin, geldi geldi vallahi Alabaş geldiler.
Abi sakin ol.
Aa ben sana
Oo.
Arabada arabada.
Alabaş ben sana kaç dedim.
Hı hı.
Alabaş ben sana kaç dedim. Sen yok kaçma.
Tamam. Kardeşim bir sakin ol alırız biz. Biz alırız bekle. Sakin ol.
Beni kaldıracaksın değil mi?
Sakin ol.
Vallahi ben sizin gittim vallahi TikTokçu arkadaşınızı kaldırdım ya.
Al bak. Kaldıracağım kardeşim bekle kaldıracağım.
Kandıracağız kandıracağız.
Sen adamsın.
Sakin. Bir dakika.
Bak solda.
Ada adamsın.
Sen bir sus, oradan çıksınlar kaldıracaklar. Bekle biraz dur.
Molotof attı. Molotof attı. Molotof attı.
Abi bak ağacın
Solunda
Damla sen.
arkasında.
solunda.
Ağacın arkasında.
Helal kız bebek.
Ben arabaya biniyorum ya.
Susun be.
Damla sende.
Helal lan Alabaş.
Abi beni tek bırakıp nereye gidiyor?
Damla sende. Ben bekle bekle. Yokmuş gibi davranacağım.
Alabaş çağrı bitiyor. Çağrı süresi bitiyor. Alabaş beni kaldır. Eksi vallahi eksi iyice.
Ya alabaş deyip durma şu çocuğu.
Ya şu sussun Damla sen alırsın.
Alabaş değil mi?
Oğlum ben köpek miyim lan? Vallahi kaldırmam bak.
Alabaş. Alamaz alamaz. Tamam ben tam doğrusu.
Alamaz lan alamaz.
Tamam git ya. Yasnadan kaldır. Yasnana kaldır lan.
Tamam lan dur dur gidiyorum.
Sinirlerim bozuldu.
Buraya atla çabuk. Bak sakın kaçma.
Tamam. Yo ben ben ne zaman kaçmışım?
Her zaman. Ne zaman kaçmadım?
Damla bekle.
Daha yeni
Ölme.
Abi ölme gözünü seveyim.
arkadaşınız öldü de ondan ondan kaldırdım ben. Arkadaşınız ölmesin diye ben gittim.
Oğlum bitleri öldürdün. Kız, kız rank kasıyordu.
Ya abi.
Aa, Damla'yı da öldürdüler.
Kaldıracağım bekle.
Ulan var ya ünlü fenomeni koruyamadım.
Canı sıfırdan mı ya? Adam alana düştü.
Adam alana mı düştü?
Hep Orhan'ın yüzünden var ya.
Gı ben ne yaptım? Ben ne güzel oynuyordum ya.
Var ya çok konuşuyor ki.
Valla
Yemin ederim.
Çok.
arkadaşlar valla ben biraz şeyim biliyor musun?
Çok konuşuyorsun kardeşim.
Heyecanlı bir adamım. Ben de çocukluğumdan beri çözülemeyen bir rahatsızlık varmış biliyor musun?
Belli belli.
Tedavi bulamadık o
Sen gerçekten
Belli belli.
hastalığıma.
Gelin.
otuz dört yaşında olduğuna emin misin?
Eminim.
Bence yalan söylüyor ya.
Bak çocukluğumdan beri.
Bence akıl yaşı küçük kalmış.
Evet evet e, akıl yaşım her zaman küçük. Ben çocukluğumdan beri çözülmeyen bir hastalığım var biliyor musunuz benim?
Susmuyor.
Neymiş o?
Aa ne?
Tedavisi yokmuş tıpta. Götümde kurt varmış.
O ne lan?
Ya.
Götümde kurt var ya.
He, çok hiperaktifmişim ben tıp dilinde.
Bir kan Damla, damla, damla.
Halk arasında göt, götümde kurt var.
Oğlum azıcık terbiye, terbiye. Bak bayan var.
Oğlum bayan olsun Allah aşkına. Ben kötü bir şey söylemedim ki. Göt dedim, kurt dedim.
Ayıp yani.
Oğlum kurt oyuna da geldi. Kurt oluyor millet geziyor.
Ayıp ayıp. Abi şuraya gitsene.
Nereye? Tamam gideyim kardeşim.
Şu
Sen
Bak bak sağda adam var herhalde.
Lootum yok benim çünkü.
Alabaş, Alabaş sen nerelisin la? Kardeşim kardeşim diyorsun.
Oğlum alabaş deyip durma.
Alabaş değil, alabaz.
Sikeceğim belanı.
Ha, Alabas. Kardeşim diyorsun.
Sikeceğim şimdi belanı.
Sen de mi Sivaslısın benim gibi?
Ben Muğla'lıyım. Muğla, Muğla, Muğla'lıyım ben. Muğla, Muğla.
Oğlum Muğla'dakiler de mi kardeşim diyor la?
Buradaki nerede kardeşim diyor. Biz adama kardeşim deriz.
Aa, aynen.
Herkes öyle diyor zaten.
Bana adam demezsen sevinirim. Zoruma gidiyor da biraz. Kusura bakma.
Niye? Niye lan?
Adam.
Vallahi adam adam deyince
Adam değil misin?
Sivas'ın yüz karası mısın sen?
böyle vallahi ben Allah'a çok şükür bugüne kadar boğazımızdan bir tane helal lokma geçmedi. Bana adam demezse sevinirim.
Ne?
Vay şerefsiz.
Sen şu Ankara'yı kaldırsan oraya.
Helal etme diyordu.
Nereli olduğunu yaz. Niye Ankara yazıyorsun?
Yok. Ben Sivaslıyım ama
Aynen öyle. Sivaslıyım diyor.
Benim toprağımı öyle şey yapıyorsun, adını çıkarıyorsun.
Sivaslıyım ama sır. Sır bu sır. Sivaslı oldum, ben gizli Sivaslıyım.
Allah Allah.
Tamam.
Bak
<laughs>
Gelen giden de yok.
çatışmaya girmeyin ha. Çatışmaya girerseniz ben kaçarım. Adam kelimesi şimdi e, bizim arkadaşlarımız arasında böyle biz hepimiz şerefsizliği hak bildiğimiz için birbirimize adam dediğimiz zaman zorumuza gidiyor, biliyor musun?
Tamam. Belli zaten belli. Belli.
Bak mesela benim bir tane arkadaşım vardı, benim klanımdaydı Marji diye. Bana adam dedi diye ben onu klandan attım, biliyor musun?
Şaka yapıyorsun. D P'ye bak ya.
Ya sabır.
Ben yaşıyorken çıkmadı ya.
Gel burada. Vallahi şurada altı x var.
Kim? Lan Bitter sen D P ile mi oynuyorsun?
Evet.
Bununla mı oynuyorsun sen?
Evet ben D P'ciyim.
Sen bot musun?
Lan botla ne alakası?
Ne alakası var? D P seviyorum ben.
Lan D P sevilir mi Allah Allah ya? Sen Witcher müsün? Witcher müsün benim gibi?
Sevinir, niye sevinmesin?
Ulan ben Witcher'ım, ben bile oynamıyorum ya.
Hayır, Victor demek istiyorsun. Allah aşkına. Zaten oynayamıyorsun ki. Diğer silahlarla oynayınca kaç leşin var?
Bitter. Bak şimdi ben oynayayım. Bak ben şimdi oynayayım. Sen yayını aç.
Bak.
Yayını başlat. Tamam mı?
Hı hı.
Ankaralı Orhan takımıma geldi de. Ben, ben böyle oynayayım bak. Sen aç bak yayını.
Aynen.
Ben bak bak böyle yapayım. Böyle hareketler yapayım.
Ya siktir oradan ya.
Ha.
Bak.
Siktir oradan.
Yayınıma üç beş kişi geliyor da gelmiş.
Allah Allah. Senin kaç kişi izliyor yayınlarını?
Vallahi o da gider ha kanka. Biter o da gider ha.
Evet bence de kanka.
Eyvallah.
Senin yayınlarını kaç kişi izliyor kız?
Onu.
Kaç takipçin var?
Ya öyle çok.
Abi biz numunelik arıyoruz. Bak numunelik denk geliyor. Yemin ederim tam bir numunelik ya.
Evet, evet. Az öyle.
Hadi.
Senin beklediğin gibi bir fenomen falan değilim ben.
Araba bul Orhan hadi.
Allah Allah. O zaman ben seni...
Ufak kendi çapımda açıyorum.
Tamam sen bugünden itibaren fenomensin. Seni fenomen ilan ediyorum.
Oğlum alana alana gideceğiz.
Sağ ol canım ya. Allah razı olsun.
Alan uzak.
Araba vardı arkada, niye almadınız?
Bitti. Bitti. Ben seni fenomen yaptım ha.
Vallahi.
Tamam mı? Sen fenomen oldun. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hı hı.
Yalanlarını yiyeyim.
Aynen. Sen kendini
Bu oğlum.
Ya vallahi yemin ederim.
yapsana.
Barış G benim yorumuma
Patlamaz ki.
Ay, Molotof patlatıyor.
kalp attı. <laughs>
Vereyim mi?
Bu. Bırak ya.
Barış G'yi takipten çıkaracağım öyle bir şey yaptıysa.
Yo abi. Benim aramız çok samimi oldu artık Barış G ile. Barış G'yi tamam mı?
Hmm, aynen. Hiç bir kere maç attın mı onunla?
Attım. Attım. dört versus dört yaptık.
Adam kalmadı. Leş yok.
Ne zaman rüyanda mı attın?
Yo kendi kanalına da attı.
dört vs dört yapmış bir de.
He, ünlü ünlü YouTuber'la versus yaptım deyip kanalına da attı.
Aynen.
Ben biraz dedim ya ben ünlüyüm diye, ben sekiz yüz otuz bin abonem falan vardı benim.
Adam var sağda. Öyledir kardeşim. Tamam kardeşim sen haklısın.
Orhan adam var Orhan.
Sen haklısın. Bak arabayı alıp gitme ha.
Bana
Oyundan ne anladığımı da anlamadım ki, susmuyor hiç.
Vallahi ya, vallahi ya.
Ne oynadığımı da anlamadım.
Susmuyor susmuyor.
Bin bin.
Vallahi ya. Başım ağrıdı.
Bak bak siz bak iyi izleyin bak nasıl kazanacağız oyunu, gelin.
Bin bin.
Eksi yedim kesin.
Bu kız
Dayı
Dur lan dur.
arabaya, sen arabaya binmeme özürlüsün sen hele.
beni tut dayı.
Bir arabanın yanında üç beş kere zıplıyorsun, öyle biniyorsun arabaya.
<laughs> Damla sana ne diyor bu?
Bilmiyorum abi. Ben konuşmuyorum. Yorum yapmıyorum.
Geliyorsun arabanın yanında bir beş kere zıplıyorsun. Senin yüzünden öldük zaten o
Küfür et,
Bırak da onu.
zaman.
küfür et, küfür etmek istemiyorum.
Vallahi ben sizi çok sevdim la, Allah çarpsın ha.
Mustafa sen bence bu maçtan sonra ismini değiştir.
La Alabaş.
Bence de.
Alabaş sen amcaoğlu bana.
La alabaş deyip durma, sikeceğim belanı.
Alabas değil. Alabaz alabaz.
Oğlum ne yapıyorsun?
Heh, kardeş sen bana sen bana bir tane şey alın mı?
Alabaz alabaz kardeşim.
Oyun sonu e, Royal Paşa alın mı la?
Hayır.
Susarsan alırım.
Tamam. Vallahi ben daha bu
Vallahi alırım.
Tamam.
oyuna başladığımdan beri bir tane şey açamadım ha.
Ne alsın istiyorsun?
Royal Paşa.
Ne alsın?
Buraya alabaz.
Royal Paşa, Royal Paşa.
Rol Paşa.
Royal Royal Paş istiyor.
<laughs>
Royal Paşa istiyor. Royal Pas istiyor amına koyayım.
Vallahi kardeş, işi şakası makası, işi şakası makası.
Tamam burayı.
Vallahi ben oyuna para yatıramıyorum la.
Niye lan, oldu?
Kardeş biz yani yokluktan geldik. Öyle her şeyimizi çarçur edemiyoruz. İdareli kullanmamız lazım bir şeyleri. Bak mesela ben oyuna girdim ya. Ben oyuna normalde giremiyorum.
Ananı. He.
Bu e, şey var. Sil süpür kampanyası var. Sil süpürden bir kazdım. iki çikolata internet çıktı. Onunla girdim oyuna. İki oyun daha oynarsam oynarım.
Aa.
Delireceğim anasını satayım, delireceğim. Ne diyor? Sil süpür diyor.
Ne iş yapıyorsun sen?
E ben soğancıyım. Tarlada soğan topluyorum.
Soğancı.
Belli, belli, belli.
Soğan mı satıyorsun?
Yok topluyorum. Ameleyim, yövmeyeciyim.
Belli.
Hmm.
İyi bari adam vurdu.
Helal lan Orhan.
Adam da vurabiliyor görüyorsun.
Yo ben ne oynuyorum lan?
Vuruyor vuruyor ya.
Bir tane o da.
Bihter Hanım, Bihter Hanım, Bihter Hanım beni meşhur eder misiniz? Bak ben size bir hikayemi anlatayım.
Efendim?
Ben on sekiz yaşına kadar et yemedim biliyor musun? Ailem çok fakirdi.
Ne?
Siktir. Oğlum bu bizimle daşşak geçiyor yemin ederim bak.
Şaka mı yapıyorsun?
Yok ben ne dalga geçeceğim ya. Ailem fakirdi tamam mı? Biz on sekiz yaşına kadar et yemedim. Ben ailemi tamam mı? Et yemediğimiz için biz lezbiyen sanıyordum biliyor musun? Ben on sekiz yaşına kadar lezbiyenim sanıyordum.
Kurt gidiyor.
Meğersem biz fakirmişiz, et alamıyormuşuz.
Adam geldi. A- adam geldi adam.
Allah'ım ya. Adam geldi sanki
Dibimizde.
Ah be.
adam.
Ha vurdular beni.
Hop.
Koş koş Alabaş.
Abicim bak.
Bekle.
Yapma ya.
Delireceğim ya. Susmuyor kimse.
Al, adama emoji yapıyor. Bak bak beni vurdu.
Mal ya.
Vallahi ya başım ağrıdı.
Bak. Beni vurdu, emoji yapıyor adamla.
Ya sus sus.
Ah lan.
Eyvah
Yapar tabii.
Sus. Gözünü seveyim sus.
kahretsin ya.
<laughs> Ha, ne o ne oynamışım lan?
Susmuyor ya.
üç tane ölüm var arkadaşlar. Gördünüz mü lan? K D M'ni yükseltiyorum ha.
Helal lan sana.
Vallahi.
Helal lan sana.
İmzasına da gerçekten soğancı yazmış. Gerçekten mi soğancı acaba?
Ben soğancıyım. Yiğit namıyla anılır.
Bilmiyorum valla.
Olabilir.
TikTokçu Bihter.
Bunların lobilerine gideceğim arkadaşlar. Bir oyunda oynamak için böyle ısrar edeceğim. Oynamazlarsa artık YouTuber oldum. Sizi trolledim, seni meşhur ettim falan filan söylerim çıkarım arkadaşlar. Bakalım tepkileri ne olacak, çok merak ediyorum. Hala like atmadıysanız bir tane like atar mısınız aslan kardeşlerim? Ya Alabaş, Alabaş amcaoğlu oradaki adamlar nasıl vuramadın?
Bunu kim aldı? Oğlum alabaş deyip durma.
Adam benim solumda, solumdan gelmiş.
Oğlum.
TikTok Bihter, ben size kabul etmemişsin.
Ulan oğlum.
Ee, şu an listem dolu, sonra kabul edeceğim seni, tamam mı?
Ne diyor bu ya?
Ne zaman kabul edeceğim bunun sonrası ne zaman? Yani on dakika, bir saat, üç yıl.
İsteğin duracak. Birini sildiğimde seni ekleyeceğim.
Tamam sil birini beni ekle hadi. Ankaralı Orhan al seni vallahi. Bak ben seni meşhur ettim, sen beni eklemiyorsun yani Bihter.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Bunu sen mi aldın kanka?
Ekleyeceğim ama şimdi değil.
Ben istek attım vallahi. Üçünüzü de gönderdim. Hanginiz kabul etti bilmiyorum.
Kardeşim. Tamam ederiz ederiz kardeşim. Ama şu an oynamayacağız biz.
Bihter.
Sonra oynarız.
Evet efendim.
Biz çıkacak şimdi.
Tamam. Çıkacağınız mı? Şu an oynamayacağınız mı? Tamam oynamayacağım. Tam sohbet mi ediyorsunuz?
Evet.
Çıkacağınız ne yapacaksınız burada?
Oynamayacağız.
Şu anda burada ne yapacağız? Ben de katılayım size. Sevdim sizi vallahi.
Kardeşim.
Biz mi çıkacağız biz şimdi ya?
Ben <laughs>
Yemek yemeye çıkacağız.
Tamam ben seni ekleyeyim. Alabaz hep ben hep ikinize de istek gönderdim. Bir daha tekrar istek gönderdim.
Tamam.
Tamam kardeşim.
Siz beni şey yapın.
Tamam.
Tamam kardeşim.
Siz beni kabul edin de ben de gideyim hadi. Kabul edin vallahi gitmem yoksa.
Tamam.
Kabul et.
Kabul edeceğim ben seni, tamam mı?
Tamam edeceğiz kardeşim.
Şu an e, dolu benim listem.
Ben de edeceğim.
Bihter tüm
Benimki de dolu.
Kabul edemiyorum.
tüm tüm karılar gibi sen de yalancısın bak.
Valla benimki de Facebook'tan bağlandım da.
Bak tüm karılar gibi herkes bana böyle diyor. Seni isteğini kabul edeceğim. Beni kırmamak için böyle diyorlar ama hiçbiri daha kabul etmedi. <laughs> Listemde bir tane karı yok benim.
Aa. Neden acaba? Hiç düşündün mü?
Ee, kardeşim niye yürüyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Kardeş ben yürümüyorum. Ben TikTokçu bulmuşum dedim. Sohbet muhabbet edeyim, ben yürümüyorum ki. En az arkadaş oluruz.
Evet.
Bir TikTokçu tanıdığım olur.
Allah Allah.
TikTok biter. Biter. Ben senin yayınına geleceğim.
Ah.
Vallahi söz on tane gül atacağım. Kabul et hadi.
Tamam. Yarın gel, tamam mı?
Yarın mı? Yarın saat on ikide. Tamam yarın gel. Bir de ben şey diyeyim ya TikTok e, TikTok biter.
Hı hı.
Ben de ben de ünlüyüm ha. Ben de fenomenim bak.
Tamam.
He he.
Yarın benim yayınıma da ilk defa bir ünlü olarak gelsin o zaman.
Hadi lan.
Tamam tamam bak ben de acayip ünlüyüm ha.
Hı hı.
Oo ben çok ünlüyüm.
Aynen.
He.
Aha, kesin öyledir kesin.
Sen tamam. Şey, garanti öyledir ya.
Senin de TikTok biter. Sende şey yok mu?
Hı.
Destansı görünüş ünvanı var. Ee, üstü fenomen ünvanı yok mu?
Yok benim. Senin var mı?
Var.
Hani nerede?
Bu, burada dur takayım.
Hadi bakalım.
Bende var. Bak. Taktım.
Lan oğlum bu bizimle taşak geçiyor. Ben size demedim mi?
Aa,
Yalan söylemedim kardeş. Ben ünlüyüm dedim.
Ben...
Oha.
Bihter'i ünlü ettim dedim.
Oh.
gerçekten mi diyorsun?
Oğlum harbi.
Allah çarpsın ben ünlüyüm lan. Ben fenomenim.
Ben YouTube.
Bende kıyafet mıyafet hissetme hepsi var.
YouTuber çıktı adam.
Bak.
Oha.
Oh, al işte. Al işte.
Trolledin mi bizi yani?
Anasını satayım.
Ee, ben biraz size şey yaptım. Troll fışkırtma videoları falan çekiyorum YouTube'cuya.
Al işte. Al işte.
Ne oldu Alabaş?
Hmm.
Helal lan sana. Oğlum ben de diyorum bu adam niye bu kadar konuş? Alabaş diyor hala ya.
Bir de hala Alabaş değilsin.
Savaş diye.
Bak.
Valla Alabaş diyor.
İsmin ne senin TikTok'ta?
TikTok'ta mı? Ya ben TikTok'ta pek takipçim yok. Orada benim üç yüz bin kadar vardı. Ben TikToker'ım deme. Ben YouTuber'ım dedim mi daha önce benim sekiz yüz otuz bin takipçim var YouTube'da diye.
E biz ne bilek öyle dalga geçiyorsun zannettik. Bir bakayım
Yo söyledim ben.
Eyvallah.
gerçek midir?
Ben ben en son şey yapmadım ki, ben
Aynen.
Bir bak gelsene kanka.
ünlüyüm dedim.
Bir bak gelsene.
Git bak.
Bir bak gelsene kanka.
Rohan yaz. Rohan yaz çıkar.
Bakacağız. Dur. Şimdi gelir.
Bak bak.
Oha adam gerçek çıktı.
Aa,
Çıktı değil mi?
Harbi mi lan?
<clears throat> Evet.
evet.
Ee, gitmişken de abone olun la.
Tamam lan hadi olalım.
O zaman ben ben hep şunu söylüyorum biliyor musun? Videolarımın sonunda hep şunu söylüyorum, size de söyleyeyim. Ailemize hoş geldin kardeşim.
Hı. Hoş oldu kardeşim.
Bihter ben video video atıyorum bak, ben sana dedim ya ben seni meşhur ettim diye. Hadi hayırlı uğurlu olsun, meşhur oldun.
Aa, gerçekten sözünü tutacak galiba.
Yarın bu videoyu yarın bu videoyu paylaşacağım Bihter.
Hala tutacak.
Bihter isteğimi kabul etmemiş ya daha.
Bekliyorum.
<laughs>
Şurada biz de edelim.
Edeceğimdir.
Hadi kabul et de ben gideyim. Ala, Alabaş kabul etti.
Ediyorum.
Bihter sen de kabul et.
Ettim kardeşim.
Aa, teşekkür ederim.
Alabaş diyor hala ya.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Adamın ismi Mustafa Mustafa.
Tamam Mustafa hadi mem
Görüşürüz.
Efendim kanka?
memnun oldum. Hadi hoşça kalın. <laughs> Ne güldür güldür. Ta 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 ta. Şurada da bir emoji yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar çok eğlenceli bir video oldu. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz trollerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ailemize hoş geldin kardeşim. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ailemize hoş geldin kardeşim.